Vakti şerif hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Vav T V'nin kıymetli izleyenleri merhabalar efendim. Pergelin Ayağı programında yeni bir bölümle huzurlarınızdayız. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edelim sevgili hocamız Profesör Doktor Mahmut Erol Kılıç'la birlikte. Hocam, öyle bir yerde süre bitti ki tam aslında bir şeyler öğrenecektik. Öğrendiğimiz onca şeyin yanında süremiz vefa etmedi. Bugüne kaldı, bu haftaya kaldı. O da Hazreti Allah'ın aslında esmasının bir olup ondan diğer esmaların, yedi esmanın oluşması ve sonra diğer esmaların oluşması ve onların kuşatıcılığı. Bir de rengin bir olup ki kara üzerinde durduk, birileri karadır bu der. Siyahtan daha da koyu ve bir şeyi olan, algısı derinliği olan bir renk olarak. Oraya biraz girdik ve fakat süre yetmedi, kaldık. Şimdi oradaki hesabı buradan devam ettiriyoruz.
Şimdi Enes kardeşim, e, e, Allah Teala birdir ve e, yaratmaya başlamasıyla beraber e, yaratılış başlar. Fakat yaratılmış olan şeyler çoktur. Yani kesret denir ona, biliyorsunuz. E, Allah-u Teala'nın kendisi birdir ama yaratmayı emrettikten sonra oluşan şeyler birden fazladır. Dolayısıyla bu hem tasavvuf felsefesinde hem e, diğer bazı e, branşlarda, e, felsefede tartışılan bir konudur. Yani nedir o? O kesret denilen bu çokluğun e, varlıktaki yeri nedir? Yani çokluk gerçekten var mı? Çokluk denen şey gerçekten var mı? Var olan şey sadece bir mi? Özellikle bu vahdet-i vücut e, tartışmalarında çokça ele alınan bir konudur. Yani <clears throat> e, e, çokluğun yeri nedir? Şimdi e, metafiziğini yapanlar, başta Muhittin İbn Arabi olmak üzere, Allah'ın önce e, hiçbir şeyin kendisinden sadır olmadığı bir halde, bir makamda, e, kendi halinde müstarak eski tabirle, kendi hali üzere, o hal neyse, kendi hali üzere olduğunu, buna küntü kenzen mahfiyen, ben gizli bir hazineydim sözüyle de ifade edilir. Ee, ben gizliydim, gizli bir hazineydim. Ancak e, ve ahbabtu en u'rife, e, bilinmekliği arzuladım, istedim diye tercüme edeceğimiz bir eyleme başlar Cenab-ı Allah. Yani bilinmek arzusu.
Fehalaktul halka ve bunun üzerine de e, yaratılışı başlattım. Şimdi e, Allah'ın o gizliliğini e, aşikar hale getirmeyi e, dilemesiyle beraber de ondan bir yaratılış başlıyor. Onun ol emriyle beraber. Bu çok tartışmalı bir, yani tartışma derken e, üzerinde çok münazaralar, münakaşalar yapılan bir insanlığın bütün felsefe tarihi, dinler tarihin üzerinde durduğu bir konudur bu. Allah'tan ilk ne sadır oldu? Allah'ın ilk yarattığı şey nedir? Gibi konular. Bugün modern fizikte dahi prima materia, yani ilk madde. İlk madde nedir? İşte karanlık madde diye bir şey var. Allah önce bir karanlık maddeyi yarattı. O karanlık madde daha sonra kendi maddesini yarattı. Zıt karşısını yarattı. Ee, ve bugün daha yeni, yani bir hafta evvel e, diyebileceğimiz bir e, buluşla e, ayna teorisi diye bir şey e, buldu bazı bilim adamları İngiltere'de. E, astrofizikçiler e, her bir yaratılan kendi aynasıyla hareket ettiğini, yani misli aslında, e, yani buna ikizi diyelim adeta, ikiziyle hareket ettiği ki bu yoldan ilerlerseler eğer Muhittin İbn Arabi'nin alemi misal, ayan-ı sabite kavramlarını yavaş yavaş ispatlayacaklar. Yani Cenab-ı Muhittin İbn Arabi'nin kozmolojik olarak söylediği ifadeler, her ne kadar bizim kasabalı bazı ilahiyatçılar hala anlamakta, hala bir takım böyle Nasara sürü çeken arkadaşlarımız anlamakta zorlanıyorsalar da bugün bilim adamları, samimi ciddi bilim adamları bu konuları ciddiye alıp inceliyorlar. Daha evvel söylemiştik ama tekrarlayalım. Kuantum fizikçilerinin sicim teorisyenleri bu görüşlerini Mevlana'nın alemde her nesne birbirine görünmez bir sicimle bağlıdır beytinden ilhamla oluşturduk diyorlar. Yani bugün modern bilimin kuantum fiziğinin vardığı noktalarda Mevlana'nın rolü, İbnül Arabi'nin rolü varken, çok özür diliyorum, bizim İslam dünyası denilen dünyada e, yani köylülüğü ve kasabalılığı çok şey yapmak istemiyorum belki ama zihniyet olarak böyle e, bazı ilahiyatçıların e, yani veya din alimi olduğunu ileri sürenlerin bunları anlaması mümkün değil. Çünkü o seviyeyi yakalamaları bayağı bir e, bayağı bir birkaç ekmek fırını e, yemeği gerektiriyor.
Ama şunu da söyleyelim. Peki tarihleri böyle mi bu Müslümanların? Değil. Bugün Orta Çağ'da Ali Kuşçu'nun, İbn Sina'nın, Uluğ Bey'in, e, Semerkand'ın, Buhara'nın e, ve diğer İslam dünyasındaki bilimsel gelişmeleri baktığımız zaman Batı'da karşılıklarını göremiyoruz. Bugün Batı'nın modern biliminin arkasında İslam alimlerinin olduğunu artık kendileri bile evet. söylüyorlar. Yani algebra'nın, yani cebir ilminin dahi Batı, e, İslam'dan, Müslümanlardan alındığı, efendim Harizmi'den alındığı binlerce kitap var. Peki, <clears throat> tabii tabii yani modern tıbbın babası bizim İbn Sina dediğimiz, onların Latince'de Avicenna dediği zat.
Avicennalar, İbn Sina.
Buhara doğumlu, Hemedan vefatlı, El Kanun Fit Tıbb isimli muhteşem kitabı yazmış bir zat. Burada e, yeri gelmişken temas etmek istiyorum. E, birçok ilim dalları aynı zamanda zanaattılar. Modern bilim bu ilim dallarının naklinde, hocadan hocadan talebeye olan naklinde sadece profan bir nakli esas aldılar. Oysa ki tıp ilmi kutsal bir ilimdi. Tıp ilmiyle tarihte meşgul olanların çoğu din adamlarıydılar. Çünkü insanın ruhu ve bedeni arasındaki irtibattan dolayı böyle bir irtibat söz konusuydu. Büyük tabipler aynı zamanda büyük teologtular. Büyük ilahiyatçı idiler. Din adamıydılar. İbn Sina'nın kendisi hakeza. Ee, Hindistan'a gittiğimiz zaman, yani İslam dışı medeniyetlerde de, Hinduizm'de de Ayurveda denen tıp, Taoculuktaki kadim Çin tıbbı veya kadim Uygur tıbbı denilen tıp anlayışlarında da hepsinin arkasında holistik tıp denen bu anlayışın arkasında bir dini, e, manevi, spiritüel bir arka fon var. Ama günümüzde bu ihmal edilince e, adeta bir kadavra üzerinde çalışma yapan ve olaya tamamen mekanik bakan e, doktor tipi oluşmaya başladı. Bunun için söyledim, şunun için söyledim. Günümüzde İbn Sina tıbbını tatbik eden, İbn Sina silsilesinden gelen, İbn Sina silsilesinden gelen hekimlerden el alan hekim, Yani bunu zannetmeyin ki sadece tarikatlarda oluyor. İlim geleneği de böyleydi Enes kardeşim.
Onun da bir silsilesi var.
Kesinlikle. Yani siz bugün fıkıh ilmini bile profanlaştırdılar. Yani hukuka, hatta hukukun ceza hukukuna indirgediler. Hukuk ilmi, İslam hukuku da asil ilimlerden bir ilimdir. Bunu erbabından, ustasından alan kişi e, ondan adeta el almış oluyordu.
Evet.
Ondan dolayı e, ilimlerde bir kutsallık vardı. Hadis ilmi. Yani hadis ilmi bir peygamberin sözünü nakletmek için abdestsiz hadis ilmi e, yapmazlardı. Hatta bunu biraz daha abartan alimler, muhaddisler vardı. Her bir hadis nakli için gusül abdesti alırdı. Ben birazdan peygamberin sözünü nakledeceğim diye. Daha da ilerleyeyim bu noktada. Günümüzde unutulan hadis e, ilimlerinden, yani hadis alma e, şekillerinden bir şekil kadim dünyada vardı. İstişmam denen bir yöntemdi. Bugün merfu kaldırıldı. Yok. Erbabı da yok. Ne demek bu? Yani belki siz bile ilk defa duyuyorsunuz bunu. İstişmam yöntemi. Suyuti'de var. Ahmed bin Hanbel'de var. Yani kadim dünyadaki muhaddislerimizde var. Kullanıyorlar. Nasıl bu? Diyor ki biz bir hadisin, bir sözün peygambere ait mi, değil mi? Bunu araştırırken tabii ki senedine, sepetine bakarız. Senette yalancı bir kişi var mı, yok mu? Senedinde bir, yani senet ne demek izleyicilerimiz bilmeyebilir. Yani bir peygambere ait söz, ilk dönemde onu görenden nakille, nakledile edile, işte üç, evet üç, dört, beş, altı, yedi e, kişiden geçe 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 büyük muhaddislere ulaşır.
Nakil silsilesi yani.
İşte Buhari'ye, Tirmizi'ye, İbn-i Mace'ye ilahir. Ve onlar da kitaplarını alıp bunu naklederler.